Merhaba arkadaşlar, bugün yani dün so so Süper Soccer'a başladım arkadaşlar. Ee, yani dün başladığım için beş tane karakter var sadece. Arkadaşlar e, Süper Soccer videoların devamı için lütfen bir tane like atmayı ve kanalımıza da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Süper Soccer'a yeni başladım arkadaşlar ama devamı gelecek arkadaşlar. Bu Süper Soccer'ın ilk videosuydu. Eğer e, yani beğenilirse e, devamı gelecek arkadaşlar. Hemen E, maça başlayalım. Arkadaşlar yani ben de pro değilim bu oyunda daha. Hala yani yeni başladığım için pas verir misin? Arkadaşlar pas kanka. Kanka pas ya. Arkadaşlar pas vermiyorlar. Onu atamıyoruz. Ama arkadaşlar attık tabii ki de. Bir gol attık arkadaşlar ve arkadaşlar üç golde bitiyor bitti bildiğim kadarıyla. Kanka arkadaşlar bir üç golde bitiyor bildiğim kadarıyla. Şimdi görürüz arkadaşlar üç golü atınca. Arkadaşlar iki oldu tabii ki. Üçüncüde arkadaşlar inşallah kazanacağız. Ee, bakacağız arkadaşlar. Yani de, videonun başında da söylediğim gibi e, bu tarz videoların, Süper Soccer videoları. Arkadaşlar reklam çıktı, durdurmak zorunda kaldım. Ee, hemen arkadaşlar devam diyoruz. Demir birim arkadaşlar. Ee, on dört kupam var toplam. Geçelim. Snow'la oynadık. Yani adı Snow. Level dört. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun güzel bir oyun. Yani dün başladım ama güzel bir oyuna benziyor. Ee, buradan arkadaşlar reklam izle deyip on bin e, altın alabiliyorsunuz. Karakterlerinizi yükseltebiliyorsunuz. Ee, güzel bir oyun. Ee, hemen diğer oyuna görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar hemen oyun başladı. Ee, kanka pas ver. Arkadaşlar pas vermiyorlar. Benim çok fena sinirim bozuluyor. O yüzden yani öyle havadan yolladım kanka, pas versen iyi olurdu. Şöyle arkadaşlar tam kanka pas. Arkadaşlar pas ver, pas pas. Dakika. O top geçer. Arkadaşlar şu anda yeniliyoruz bir sıfır arkadaşlar. Arkadaşlar e, top bende. Gidiyorum.
Geç geç ya. Arkadaşlar bizim adamlar da passız oynuyor arkadaşlar. Ee, ama hayır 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 abi. Tamam pas ver. Tamam pas. Tamam atarım inşallah. Şöyle arkadaşlar işte bu kadar. İşte bu kadar arkadaşlar, attım. Bir bir maç. Bir bir maç. Tabi sevinirsin. Passız oynuyorsun ama gol atınca seviniyorsun. Geç lan. Ya arkadaşlar. Paslı oynayın ya. Karşı takım da çok paslı oynamıyor ama atıyorlar gene de. Adam, bizim adamdan bile çalamamak zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Şu adam bize veriyor Allah Allah'tan. Kanka hayır. Alıp şu bizim adama verecektim. Hayır hayır. Hayır, atacağımız gol atamadık. Arkadaşlar ne? Hayır. Arkadaşlar ya kaybettik. Böyle bir şey olamaz ya arkadaşlar. E, kazanacağımız maçı kaybettik. Bizim bir tane adam pas veriyor. Diğer adam tek başına oynuyor. Oynayamıyor da. Gol falan atamadı o arkadaşlar. Tam attım gördünüz. Bir saniye kala attım, maç bitti. Arkadaşlar tekrar oynayalım. Reklam çekti bu arada, durdurmak zorunda kaldım. Hemen oynayalım. Arkadaşlar maç başladı. Ee, hemen kanka pas ver. Bizim kaleye mi gidiyorsun abi? Tamam, easy. Şöyle arkadaşlar bak, bu takım paslı oynuyor arkadaşlar. Bu takım paslı oynadığı için arkadaşlar bakın hemen seksen birinci saniyede attık golü. Ee, paslı oynamaya devam ederlerse atarız daha. Topun önünden çıkmıyor ki arkadaşlar. Topun önünden çıkıyor. Ronnie yüzünden yedik. Kanka pas verir misin? Pas. Ya. Kaleyi koru diyor hala arkadaşlar ya. Pas kanka. Hayır. Hayır yemeyiz. Yemeyiz onu. Kanka. Arkadaşlar. Ha, tamam ya. Şöyle easy ya. Kanka ben size artık o topu salmam. Ben de pas vermeyeceğim artık. Madem pas vermiyorsunuz.
Asist benden oldu. Gene pas vermiş gibi olduk ama neyse. Hayır, attırmayın o golü. Hayır o golü. Heh, tamam, helalsiniz. Arkadaşlar koş koş koş. yedi saniye altı. Tamam. İşte bu kadar arkadaşlar. Asistsiz masistsiz golü çaktık arkadaşlar. Arkadaşlar reklam çıktı. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen e, maçımız bitti. Arkadaşlar hemen sandık geldiyse hemen açalım arkadaşlar. Bakalım ve arkadaşlar gelmiş hemen. E, hatta arkadaşlar şu da gelsin, öyle açalım. Aynen bir maç daha girelim. Hemen diğer maçta görüşelim. Arkadaşlar maç başladı. Ee, çok çekişmeli. Yani daha maça başladık ama onlarda top. Lan nereye attın şimdiki? Arkadaşlar şuradan gideceğim. Şöyle attım. Şu Fenerli onun adamı çok güzel arkadaşlar. O o o adamdan bende olsa keşke de. Abi bana pas verir misiniz bir tane? Hayır. Yedirtmem kanka, attırmam ben o golü. Alırım. Hocam. Ya sal ya şu topu ya. Ha tamam Kode. Uf, hayır. Pasla oynayın. Kanka açtım. Pas verebilirdin. Kanks pas. Pas vereceğim mi? Heh, helalsin. Lan. Çekil ya. Adam beni tutuyor arkadaşlar. Sandra. Kanka pas verin. Beni tutuyor ya. Ben kendi adamımı çalayım. Ne yapayım ya. Arkadaşlar şöyle çalamadım. Ve gol arkadaşlar. Gol attım arkadaşlar. Gol attım. Gördünüz. Maç bitecek şimdilik. Salarsak kaybedebiliriz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar reklam çıktı. Durdurdum. Ee, arkadaşlar bu maçı da yendik. Ee, bonus kupa da geldi arkadaşlar. Ee, bronz beş olduk. Neyse arkadaşlar, evet arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Kutuları açıp arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Ee, hemen bir saniye gelsin arkadaşlar o da. Tamam arkadaşlar şu karakterimizi de değiştirelim. Arkadaşlar hemen şu kutuyla başlayalım.
Ee, bundan bir şey çıkmadı arkadaşlar. Ee, bir tane daha var. Açalım arkadaşlar. Ee, bundan da çıkmadı galiba. Aynen, bundan da çıkmadı. Şunu da açalım arkadaşlar. Aç kanka. Arkadaşlar dört dedi, elmas verdi. Ee, tornado. E, arkadaşlar bu tornado kimdi bilmiyorum ama tornado çıktı. Efsaneviymiş arkadaşlar. Oğlum arkadaşlar efsanevi çıkarttık ikinci günden. Neyse arkadaşlar, evet arkadaşlar, bu videoların devamı için bir tane like atmayı ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bay bay.